Sahih-i Buhari'deki bir hadisi şerifte buyuruldu ki, Bir kimse, Ramazan ayında oruç tutmayı farz bilir, vazife bilir ve orucun sevabını Allahü Teala'dan beklerse, geçmiş günahları affolur. Demek ki, orucun Allah'ın emri olduğuna inanmak ve sevap beklemek lazımdır. Günün uzun olmasından, ve oruç tutmak güç olmasından şikayet etmemek şarttır. Günün uzun olmasını, oruç tutmayanlar arasında, güçlükle oruç tutmasını, fırsat ve ganimet bilmelidir. Bir hadisi i şerifte, Allahü Teala benim ümmetime, Ramazan-ı şerifte, beş şey ihsan eder ki, bunları hiçbir peygambere vermemiştir. Bir, Ramazan'ın birinci gecesi Allahü Teala müminlere rahmet eder. Rahmet ile baktığı kuluna hiç azap etmez. 2. İftar zamanında oruçlunun ağız kokusu Allahü Teala'ya her kokudan daha güzel gelir. 3. Melekler Ramazan'ın her gece ve gündüzünde oruç tutanların affolması için dua eder. 4. Allahü Teala oruç tutanlara ahirette vermek için Ramazan-ı Şerif'te cennette yer tayin eder. 5. Ramazan-ı Şerif'in son günü oruç tutan müminlerin hepsini affeder. buyurdu.